Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Dışı çıtır çıtır pul pul dökülen inanılmaz lezzetli el açması bir börek tarifi hazırladım. Oklava kullanmadan saniyeler içerisinde açabileceğiniz çok lezzetli bir börek. Tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine bir tatlı kaşığı tuz, dört yüz mililitre ılık su ilavesi yapıyorum. Üzerine un ilavesi yapıyorum. Unu daha önce elemiştim. Burada kullanmış olduğum unun miktarı beş buçuk su bardağı un var. Yarısını suyun içerisine ilave edip elimle yoğuruyorum. Un, su, tuzdan oluşan bir hamur hazırlıyorum. Ara ara un ilavesi yaparak hamuru yoğuruyorum. İyi bir şekilde elimize yapışmayan, fazla sert olmayan bir hamur hazırlayalım. Ne çok yumuşak ne de sert bir kıvam olmalıdır. Lütfen buna dikkat ederek hazırlayalım. Hamuru iyi bir şekilde yumruklayarak yoğuralım. Yüzeyi pürüzsüz olana dek hamuru toparlayalım. Bir miktar daha un serperek hamuru tekrardan yumruklayarak toparlıyorum. Artık elime yapışma olmuyor. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum. Tezgaha ve elime yapışmaması için bir miktar undan yardım alıyorum. Tekrardan tezgahta toparlıyorum. Rulo bir form veriyorum. Hamur kesme kartıyla hamuru bezelere ayırıyorum. Mandalinadan bir tık daha küçük bezeler hazırlıyorum. Toplamda on iki adet beze hazırlıyorum. Elime yapışmaması için bir miktar un serperek bezeleri yuvarlıyorum. Bütün bezelerin eşit olmasına dikkat ederek hazırlayalım. İlk defa hazırlayanlar bile dakikalar içerisinde e, el açması böreği yapabilirler. Tarifimin tüm detaylarına uyarsanız sizler de iyi bir sonuç alarak böreği hazırlarsınız. Bezeleri hazırladım. Temiz bir bezin içerisine aldım ve üzerini kapatıp on beş dakika dinlendirdim. Ardından tezgaha ve bezenin üzerine bir miktar un serpip bezelerden bir tanesini oklavayla açmaya başlıyorum. Fazla açmıyorum. Sadece tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız yeterlidir. Bütün bezelerin hepsini aynı şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde büyütüyorum.
Diğer bezelerin de üzerini kapalı tutalım. Aksi halde üzerlerinde kuruma olur. Bütün bezeleri açıp hazırladım. Çok fazla büyük bir şekilde açmıyorum. Boyutu çay tabağından biraz daha büyük olmalıdır. Geniş bir kabın içerisine daha önce eritmiş olduğum yüz elli gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağını karıştırdım. Tabağın en altına sürdüm ve bezelerin her katını yağlayarak üst üste yerleştiriyorum. En üstteki bezeyi yağlamıyorum. Üzerini poşetle kapatıp yarım saat boyunca oda ısısında dinlendirelim. Buradaki en önemli püf noktası hamuru iyi bir şekilde elde açmamız için dinlenmesi gerekiyor. Mutlaka hazırlamış olduğumuz yağlı hamuru bekletelim. Ardından tabağın içerisine sızmış olan yağdan tezgaha sürüyorum ve en üstteki bezeyi alıp açmaya başlıyorum. Bakın bu şekilde kenarlardan tutarak hassas, e, dikkat edelim, yırtmamaya çalışalım ama yırtılırsa da, yani büyük bir yırtılma olmazsa çok bir, e, zararı olmaz. Bakın görmüş olduğum gibi hafif çekiştirerek büyütüyorum. Kalın yerlerini daha fazla çekiştirerek büyütmeye dikkat ediyorum. Kenarlarındaki kalın kısımları da inceltiyorum. Bakın bu şekilde çekiştirdiğinizde kenarları da incelecektir. Bakın adeta incecik tül gibi oldu. Tezgahın rengi ortaya çıktı. İnceliğini görüyorsunuz. Şimdi yüz elli gram eritilmiş tereyağı ve sıvı yağ karışımından bir iki yemek kaşığı açmış olduğum yufkanın içerisine sürüyorum. Ortadan ikiye kesip kenarlarını içeriye doğru iki kere katlıyorum. Bakın görüntüde görmüş olduğunuz gibi. Yani bir bezeden iki adet, e, börek hazırlıyorum. Porsiyonluk iki adet börek çıkarmış oluyorum. Ben bu şekilde kıymalı iç harcı hazırladım. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Peynirli veya patatesli, ıspanaklı, nasıl seviyorsanız. Ben bu şekilde kıymalı olarak hazırladım. İç harcı yerleştiriyorum. Uç kısmını içeriye doğru kapatıyorum. Kıymalı harcın dökülmemesi için ve rulo bir şekilde sarıyorum. Bakın bu şekilde. Hamur da dinlendiği için oldukça güzel, kaliteli. Bakın baloncuklar çıkıyor. Oldukça güzel oldu. Şimdi hızlı bir şekilde nasıl açtığımı sizlere tekrardan gösteriyorum. Buradaki en önemli püf noktası daha önce belirtmiş olduğum gibi hamurun iyi bir şekilde dinlenmesi. Bakın adeta sakız gibi sünüyor. Hamurunuz ne kadar iyi dinlenirse o kadar iyi sonuç alırsınız. Vaktiniz varsa bir saat kadar daha hamuru dinlendirirseniz çok iyi sonuç alırsınız. Bakın ne kadar güzel açıldığını sizler de görüyorsunuz.
Bu arada en önemli püf noktası da hamuru ve, e, elinizi mutlaka yağlı tutmanız gerekiyor. Bakın ne kadar güzel açılıyor. Açması da oldukça zevkli. Hazırlarken, e, çok hoşuma gitti. Oldukça pratik ve zevkli. Sizler de ilk defa hazırlayanların gözü biraz korkabilir ama yaptıkça eliniz alışacaktır. Aynı şekilde içerisini yağlıyorum ve ortadan ikiye kesip kenarlarını içeriye doğru kapatıyorum. Bakın ne kadar güzel incecik olduğunu da görüyorsunuz. Kenarlarında fazla kalın kısımlar olursa mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde böreğin içinde, e, katır kutur olacaktır. Yani ağza kötü bir lezzeti olacaktır kalın kısımların. Mutlaka kalın kısımlarını alalım ya da açmaya çalışalım kenarlarını. Kıymalı iç harçtan yerleştirip rulo bir şekilde sarıyorum. Bakın ne kadar güzel baloncuklar oluştu. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Böreklerimi hazırladım. Hepsini aynı şekilde açtım. İç harçlarını yerleştirdim ve sardım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine dizdim. Bakın ne kadar güzel, kaliteli oldu. İncecik pul pul dökülecek. Baloncukları da görüyorsunuz. iki yüz derecede fansız fırında, önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Burada ben susmak istiyorum. Ne kadar güzel pişiyor bakın. Üzeri, altı, üstü nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Toplamda yirmi beş dakikada pişirdim. Fırın ısınıza göre bu süre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından aldıktan sonra ilk sıcağı çıkınca şimdi sizlere göstermek istiyorum. Bakın çıtır çıtır pul pul dökülen nefis bir börek oldu. Burada ben susmak istiyorum. Sizler tarifimin çıtırlığını duymanızı istiyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.